O büyükler için ona ayağın olmaz. Bak bu olabilir kızım. Şu olabilir. Şuna gel. Şuna gel. Heh. Ha. İyice tut. İyice tut. Salla kendini. Aferin. Tut. İyice tut. Gel başka. Bunlar. Başka.
Ne? Bu ne?
Ha, buna bin. Gel buna bin. Gel buna bin. Hangisi?
Bu ne?
Evet, o da bisiklet. Bak o da bisiklet ama o yüksek kızım. Ona sen çıkamazsın. Büyükler için o. Gel buna otur. Bunu kaldırayım ben.
Baba.
Heh.
Baba.
Ama ben, evet bu benim için. Bak ben kendime yapayım.
Yok.
Tamam bak bu böyle. Bak. Bak böyle.
Bu ne? Ne?
Bak bisiklet. Bak. Ama senin bacağın büyüsün ondan sonra.
Tamam.
Gördün mü? Tamam, sıra sıra sende.
Bak.
Evet, hangisi? Çevirdin. Tamam, çevir. Aferin. Başka? Şu. Şu. Gel buna da bin. Bin bakayım. Hop. İyice tut. Tut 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 tut. Tut. İyice. Öbürünü de bas. Heh. Salla. Salla salla. Aferin sana. Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Ay.
Baba.
Efendim.
Baba gel.
Aa, ben de geleyim. Aa, ben de biniyorum. Tamam, hadi Arya ile yapıyoruz. Ay, biz baba kız yapıyoruz. Bakın bize, bize bakın. Baba kız.
Ben abla.
Yavaş yavaş yavaş. Sen abla mı oldun? Yavaş ama yavaş yap. Yavaş yap, düşme. Yavaş.
Tamam.
Sen yap, ben sana göre yapayım. Aferin benim kızıma. Yavaş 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 yavaş. Dur dediğin zaman duracağım, tamam mı? Duralım mı?
Dur, dur, dur.
He? Duruyorum. Durdum. İn. İn. Başka hangisi? Ee, hangisi? Aa, salıncak var.
Baba, bir,
O, o, o senin ayağına yetmez. Bu, bu, bu başka. Ben ama bakayım. Aa yok, bu, bu bozukmuş kızım. Bu bozukmuş, başkasına bakalım. Gel. Gel şuna bakalım.
aa, büyük.
Evet. Gel şuna bakalım. Gel şuna bakalım.
Büyük.
Gel bak Arya. Gel bak buna bak. Gel koy ayaklarını bakalım. Gel ben seni kaldırayım. Gel kaldırayım. Hop, koy bakayım. Buna da bas. Aa, buna da tam bas ama tam bas. Tam bas. Şöyle tam bas. Şunu getir. Eh, şimdi yap. Şimdi yap bakalım. Buna bas. Bas buna. Ona bas. Hop. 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 Aferin. Yapabiliyor musun? Yap bakalım. Tuttum ben seni. Yap bakalım. Tut. Bas. Hop. Bir de o. Ay nasıl yapıyor ya? <laughs> Hop. Ona bas. Hop. Ona bas. Hop. Ona bas. Hop. Ona bas.
Hop. Bas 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 bas. Aferin, aferin. Aferin, aferin.
Ben büyüdüm.
Büyüdün tabii, sen koca kız oldun. Gel bakayım başka. Bir de bunlara bakalım. Ay salıncağa bak. İstiyor musun?
Hayır.
Salıncak.
Büyümedi bak.
Evet hadi gel. Gel.
Hayır.
Gel.
Çok söyleme.
Ver.
Küçük.
Çık. Çok küçük. Tamam. Gel tut ben ben. Ha, bana ver. Bende dursun. Bende dursun. Bende dursun. Gel.
Bak.
E, ona da bundan sonra ona binelim. Gel şimdi buna binelim. Gel. Gel bebeğim.
Bu ne?
Gel gel. Gel ona da bineceğiz. Gel önce bu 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 sallayacağım seni gel. Gel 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 küçük sallayacağım. Yavaş çarpma. Yavaş gel. Gel dön bana, dön bana, dön babaya, dön babaya. Yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan. Binebilir misin? Nasıl bineceksin?
Burada, burada.
İşte ben koyayım seni gel. Gel. Oh, ay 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 komando bu kız ya. Otur. Otur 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 otur. Otur. Aferin aferin yavaş. Kaydır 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 ayağını ayağını kaydır. Aferin. Hop. Kaydır kaydır. Aferin sana. Küçük sallıyorum tamam mı? Küçük. Heh.
Çok söyleme. Şey.
Tamam. Küçük çok küçük. Aferin. Bakalım. Ay saçlara bak saçlara. <laughs>
Uçuyor. Bak uçuyor.
Ay rüzgardan uçuyor saçlar. Ay. Ay nasıl uçuyor Arya saçlar. Ha. Ha. Ha.
Çok, çok söyleme. Küçük. Hadi.
Tamam.
Başla.
Tamam.
Başla.
Hop. Küçük. Hop. Hop.
Bak, bak. Bu
Bıraktım bak kendi halinde şimdi. Hah. Ay çok tatlı bu kız.
çok
Çok tatlı. Hazırsan eğer şu kaydıraktan da kayacağım. Ben kayacağım şimdi dur.
Hayır ben.
Sen mi? Nasıl kayacaksın? O duracak mı? Duracak mı o? Dursun mu?
Bak büyüdü baba.
Büyüdü. Baba büyüdü. Sen de büyü. Tamam mı?
Büyüdü. Ben de büyüdüm.
Tamam bak duruyor duruyor. Bak bak.
Hayır, hayır.
Ay ay duruyor. Ay duruyor. Ay duruyor. Ay duruyor.
Hayır, hayır, hayır.
Ay kardeş geldi. Kardeş geldi. Bebek geldi. Bebek geldi.
Hayır benim.
Gel.
Hayır benim.
Ama burada sallanmayacak mısın sen?
Hayır benim. Hayır. Hmm. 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 Hmm.
Bak büyüdüm. Bunu yaptım büyüdüm.
Evet, çünkü sen kocaman kız oldun. Beraber nasıl yaptık seninle biz böyle böyle böyle.
Hadi hadi.
Evet. Şundan bundan kayabiliyor musun? Bu çok büyükmüş Arya.
Hayır burada.
Arya, bunda bak bak burada yürüyecek yerler yapmışlar şurada.
Yok.
Nasıl yapmışlar bak ya.
Hayır.
Sen oraya çıkabilir misin bilmiyorum. Bu çok şey yüksek gibi sanki. Bakalım mı?
Hayır.
Oo, nasıl yüksek değil mi? Bir bakayım ben, sen bekle bakalım. Ay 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 ay, buradan kocaman Arya. Buraya sen basamaklardan çıkabilecek misin bakalım? Dur bakalım, dur dur dur. Bir deneyelim.
Çana.
Bir deneyelim, bir deneyelim.
Hayır hayır.
Tamam. Sallayalım mı? Sallayalım.
Çak çalama.
Küçük. Tamam. Lay lay lay. Şarkı mı söylüyorsun sen? Ne söylüyorsun? Lay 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 lay. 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 Geldim ben geri gittim. Geldim geri gittim. Ay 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 ay. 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 Aa, bu kaydıraktan da kayalım gel.
Hayır hayır.
Ne yapalım?
Burada.